Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Bitcoin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Bitcoin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. B T C fiyat tahmini. Finans uzmanı, bu seviyeden Bitcoin, B T C alacağım. Bitcoin on beş bin dolar destek seviyesinin altına düşerse, ayılar altı bin dolara kadar gidebileceğini düşünüyor. Finans uzmanı Dominic Basulto'ya göre, mevcut seviyelerden bu kadar dik bir düşüş, muhtemelen, geçmiş Bitcoin patlamasının ve düşüşlerinin bir özelliği olan bir piyasa çöküşüne neden olacaktır. Ancak uzman, aşağı inerken Bitcoin almaya devam etmenin, bir sonraki Bitcoin milyonerlerini yaratan aykırı hareket türü olabileceğini de söylüyor. Uzmanın değerlendirmelerini ve tahminleri şu şekilde: Bitcoin için en kötü senaryo Bitcoin ayıları meydanda. B T C, on altı bin dokuz yüz dolar civarında işlem görürken, daha fazla F T X bulaşması, durgunluk, enflasyon ve Çin jeopolitik riski korkularının onu on beş bin doların altına çekmesi mümkün. Doğal olarak, en inatçı Bitcoin yatırımcıları bile şu anda endişeleniyor. Şu anda on altı bin dokuz yüz dolar, Bitcoin'in yaz boyunca koruduğu önceki yirmi bin dolarlık destek seviyesinden önemli bir geri çekilmeyi temsil ediyor. Çok uzak, çok iyi. Şimdi satın aldığınız sürece, hala dip satın alıyorsunuz. Ama şimdi büyük gerçek anı geliyor, on beş bin doların altına düşerse satın alır mısınız? F T X piyasa bulaşmasına kadar, on beş bin beş yüz doların B T C için en kötü senaryo olması gerekiyordu. Ama sonra F T X geldi ve şimdi yeni bir en kötü durum senaryosu var, altı bin dolar. Bu, mevcut seviyelerden yüzde altmış beş gibi büyük bir düşüşü temsil edecek. Ayrıca, kaçınılmaz olarak daha fazla Bitcoin ayısı ortaya çıkacak. Aynı zamanda, nihai bir kitlesel teslimiyete ve yatırımcılarının çıkışlara koşmasına veya tam bir piyasa kapitülasyonuna yol açacak. Önceki Bitcoin ayı piyasaları, B T C nihai dibe vurmadan önce bu paniği gerektiriyordu. Kısacası, kripto piyasasında o kadar yoğun bir acı noktası olmalı ki, en metanetli Bitcoin yatırımcısı bile beyaz bayrağı sallamaya karar veriyor. Büyük olasılıkla, piyasanın tamamen kapitülasyon elde etmesi için son bir son hamleye ihtiyacı var, ancak Bitcoin son dibe vurduğunda başka bir uzun vadeli rally görmek mümkün. Bitcoin, B T C, de dibi satın almak bütün bunlardaki umut ışığı, altı bin dolarlık Bitcoin'in hala iki bin on sekiz ayı piyasası dibinin iki katı olması. altı bin dolardan alırsanız, önümüzdeki aylarda bazı potansiyel heyecan verici fiyat artışları için kendinizi hazırlamış olursunuz. Örneğin, Kaliforniya merkezli kripto hedge fonu Pantera Capital'in fiyat projeksiyonlarını düşünün. iki bin yirmi dört için planlanan bir sonraki halving etkinliğinde beklenen performansına dayanarak Bitcoin için yüz kırk dokuz bin dolarlık bir fiyat hedefi belirledi. Bu modele göre, bu modele göre, Bitcoin iki bin yirmi ikinin sonuna kadar dibe vuracak. Bunu iki bin yirmi dörde kadar büyük bir kazanç ivmesinden önce iki bin yirmi üçte kademeli bir toparlanma izleyecek.
Pantera Capital, Bitcoin'in iki bin yirmi dörde kadar otuz altı bin dolara ulaşacağını öngörüyor. Ayrıca, ardından hızla yüz kırk dokuz bin dolara fırlayacağını tahmin ediyor. Muhtemelen, yüz kırk dokuz bin dolarlık bu fiyat tahmini, çoğu yatırımcının beklediği aralığın en üstünde. Ancak Bitcoin yalnızca yirmi bin dolara giden yolunu izlese bile, bu dipten alan yatırımcıları inanılmaz kazançlar bekliyor olacak. Bu pek olası olmayabilir. Ancak kesinlikle olasılıklar dahilinde. Bitcoin, Luna'nın tetiklediği ilk piyasa gerilemesinden sonra Haziran ortasında hala yirmi bin dolar civarında işlem görüyordu. Ayı piyasası milyonerleri. Kripto çevrelerinde popüler bir söz vardır, ayı piyasaları milyonerlerin yapıldığı yerdir. İşte o zaman normal, sıradan yatırımcıların değerli kripto varlıklarını çok düşük fiyatlarla toplaması mümkün. Bitcoin'i altı bin dolardan almak ve ardından sabırla fiyatının yüz kırk dokuz bin dolara çıkmasını beklemek, sizi milyoner yapacak türden bir yatırım hamlesidir. Evet, bu, özellikle kriptonun tarihsel değişkenliği göz önüne alındığında, çok riskli bir yatırım stratejisidir. Ve evet, işe yaraması için gerçek bir acı satın almanız ve dayanmanız gerekecek. Bitcoin için nihai piyasa kapitülasyonu baş döndürücü ve mide çalkalayıcı olacak. Ama o gün geldiğinde, komşularınızın her biri sizin Bitcoin'e yatırım yaptığınız için deli olduğunuzu söylediğinde, işte o zaman piyasa mutlak bir dibe vuracaktır. Kripto piyasasındaki toplam kapitülasyon, öyle olmaması dışında kulağa korkunç geliyor. Bu sadece sistemin bir özelliği. Piyasadaki tüm satış baskısını ortadan kaldırmaya yardımcı olur. Tüm riskten kaçınan yatırımcıların yerini riske toleranslı ve risk arayan yatırımcılar alır. Ayrıca, piyasanın yukarı çıkmaktan başka gidecek yeri yoktur. Bu yüzden Bitcoin'de uzun vadeli yükseliş bekliyorum. Düşüşü alıyorum ve özellikle on beş bin doların altına düştüğünde çift dip alıyorum. Diyerek açıklamalarını tamamladı. Umarım bu videodaki bilgiler Bitcoin'de yatırımı olan veya Bitcoin'e yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın sevgili arkadaşlar.